Bir tane komik video izlerim. Ondan sonra ben yemek izleyeceğim arkadaşlar. İzlemek istemeyen çıkabilir.
Efendim ne var? Ne?
Ne bağırıyorsun be?
Ha?
Geçen sipariş ettiğin kazak ne kadar diyecek?
Hayır.
Ne hayır ya?
Ne?
Ne suç işliyorsun sen?
iki yüz elli liraydı.
Tamam,
Hiçbir şey. Sen bana güvenmiyor musun?
Sınava on iki gün kaldı. Sen ne yapıyorsun? TikTok izliyorsun.
Özür dilerim izlediğim için.
Tak tak.
TikTok.
Al sevgilim kır kalbimi. Yine paramparça kalsın. Ne yapıyorsun?
Sıçıyorum.
What? Hmm. Maybe we shouldn't invade these guys.
Close your eyes. Close your eyes, bro. Bro, close your eyes.
You just jealous of my eyes?
Bro, close your eyes. No.
Bu nasıl bir göz la? Gri gibi la. Harbi gri gibi değil mi la? Tak tak.
You're jealous of my eyes, aren't you?
Bro, close your eyes.
Ben de yapabiliyorum ki onu. Bak. Herkes yapabiliyor. Deniyorsunuz değil mi şu an siz de?
What did you say? You said people call you what?
Season chicken. Abi sen kaç senedir bu işi yapıyorsun?
Çok güzel yapıyor la.
on iki yaşından beri yapıyorum.
Şu an kaç yaşındasın?
Şu anda elli beş yaşındayım.
Hasan hesapla. elli beş.
Oh. Oğlum biz böyle bir gün kuzenimle amına koyayım Köksal babanın videoya bir düştük bunların evde. Bak. <laughs> Yamani yamani Köksal baba bağırıyor, tamam mı? La gün boyu gün boyu buna gülüp duruyoruz, gülüp duruyoruz, gülüp duruyoruz. Gece artık hani o onun odadan Köksal babayı açıyor. Aa diyor, ben yatakta gülmeye başlıyorum. Ben benim odadan açıyorum. Yamani yamani oradan. Güzeldi ya, güzel. Çok gülmüştüm o gün. Köksal baba kim? Köksal baba işte lan.
Always come back.
Çiçi baba, okey, yamani.
Two week old unrefrigerated pie. Dumb ways to die.
Kaykay parmak kaykayı işte bak.
Oğlum geri zekalı. Bu ne? Amına koydum. Bu ne?
Ananı sikeyim. Oğlum sabah çözülsün diye tereyağı bıraktım.
Ya sen Allah kahretsin ya. Geri zekalı ya. Yemin ederim salak ya. Bu ne birader?
Bunu yiyemez miyiz?
Aç bakayım yiyebiliyor
Yenir la, bir şey olmaz bence ya. Bir şey olur mu?
Aç. Aç.
Yav hırsız girmesin diye köpek aldım. Köpeği çalmıştı.
Aynısını yaşadım.
Oğlum versene pideyi.
Geçen gün ben, Devo, Doğan Antalya'ya gidiyoruz, tamam mı? O yollar böyle karma karışık, biliyorsun yolları.
Kaza yaptınız.
Hayır. O yolda bir tane börekçi var. Orada- Hayır.
Börek yediniz. Hı.
O börekçi abiye süreyi sorduk. Abi dedik burada bir yer varmış. Nereye nasıl gideriz diye sorduk adama.
Yanlış yol tarif etti değil mi?
Hayır, hayır. O yola girdik, tamam mı? O yolda böyle şeymiş, çamurluymuş.
Ha, orada battınız kaldınız.
Bir dinle ama anlatmaya çalışıyorum.
A short, attractive guy or a tall,
Ne diyorsun?
ugly guy? Tall, ugly.
O siktir kaykay lan. Ne güzelmiş la. Everybody, I will kill everybody. Bu çok iyi ya. Oğlum o V R günü de ben yarrağı yedim ya. <laughs> Kendime gelemedim arkadaşlar o gün. Bir de var ya. Oğlum bacaklarım biri ağrıdı. Sanki böyle şey bacak basarsın da böyle bacakların böyle hareket ederken falan a- aynı bacak basmış gibi ya. Sürekli çöp kalk çöp kalk squat yaptım herhalde. Vallahi spor gibi ya. Ne alaka abi?
Anne ben açım. Yiyecek hiçbir şey yok.
Harbiden öyle.
Dalga mı geçiyorsun? Fazlası bile var. Şükret biraz. Ryan gel hadi yemek hazır. Benim evladım değil bunlar. Benim evladım aşko gibi kavga etmez.
Dublaj biraz şey olmuş ya.
İki saattir çekiyorum çekiyorum gelmiyor.
Delmiş değil mi de? <laughs> Kaprisan da güzel ha. Bak bu değil de şeyi çok yapıyordum ben ya. Oyun yüklerken, C D'den oyun yüklerken mesela şu yüklenme yerine mouse'u bırakıyordum. Bilgisayarla ilgilenmiyordum. Sanki daha hızlı olacak diye onu kontrol ediyordum, şey yapıyordum. Bak, güzel zamanlardı la.
The journey is usually the part that you remember anyways.
Bu arada ben çalışsam ben bunu yapabilirim. Ben harbiden bunu yapabileceğime inanıyorum çalışsam. Harbiden yapabileceğime inanıyorum.
Dad, Dad. Oh, you're over here.
Bu eski la.
Really?
Çok ayar olurum. Harbiden çok sinir olurum.
Garson menüyü getirdi ama başımda bekliyor. Ne sipariş vereceğimi bulmak için yaklaşık otuz saniyem var. Hızlı davranmalıyım. Frozen mı içsem, çilek muz böğürtlen olmaz. Soğuk hava için ideal içecekler bunlar değil. Yakardım pina colada, bunlar ne ama? Karamel vanilya muz çilek olmaz. Soda ayran büyük ayran istemiyorum.
Ben bir su alayım kardeş, bir de çay.
Espresso, karamel macchiato, latte, aromalı latte, serpme kahvaltı. Aç değilim ki, ne alakası var? Stresli bir şekilde bana bakıyor, artık kararımı vermek zorundayım.
Ee, ben bir çay alayım.
Ya tipe bak da.
Michelle, where do you live?
Aurora.
Zeus. Where does Michelle live?
<laughs>
Aşkım çok güzel parmakların var ya. Hele var ya buradaki bu altın varaks çok hoşuma gidiyor.
Oğlum bu uzun olanın şeyi böyle koparası gelmiyor mu insanın ya? Aleykümselam.
Var ya. Hele var ya
Kızlar buna ne kadar para veriyorsunuz la siz? Çoğu kız yaptırıyor bunu ha. Böyle tutup çekesiniz gelmiyor mu? beş yüz altı yüz lira veriyorsunuz değil mi? Ne kadar sürede bir gidip geliyorsunuz? Ben evde yapıyorum ama dışarıda. Evde nasıl yapıyorsun? Kendi tırnağını nasıl uzattırıyorsun evde la? Onun için bir şey takman gerekmiyor mu? Takma değil mi oğlum bu? Gerçek tırnak mı? Evde takıyorsun işte. Takma tırnak takıyorum. Nasıl takıyorsun? Takma tırnak satın al nokta com mu amanım? Onu soruyorum Cansu. Takma tırnak satın al. Takma tırnak. İnternetim mi gitti? Alo? <laughs> Girmiyor. Tren. He, satılıyor tamam. De benim niye çalışmıyor internetim? Yayında bir sıkıntı var mı? Bir daha deneyeyim. Girmiyor. Arkadaşlar. Neyse. Ne kadar para veriyorsunuz? Dışarıda hayatta beş yüz altı yüz lira. Ayda iki kere gidersiniz bin lira.
Buradaki bu altın varaks çok hoşuma gidiyor.
Oo, Baba The Walking Dead'e tekrar başladı kardeşim. Şu an dördüncü sezonun final bölümündeyim. Beşinci sezona geçiyorum.
Ya ben vallahi sizdenim. Aranıza alın beni, beraber araba kovalayalım ya.
Bana neden bakıyorsun? Neden? Güzel miyim?
Kadın. <laughs> Dişi varlık. Kardeşim büyük masa geldi. Seni başka bir tarafa alsak. Kardeşim toplantı için gelmişler de seni başka bir tarafa alsak. Kardeşim.
Lan! Ne kadar ince lan bacakları, koyun gibi olmuş.
Kolay gelsin, on dört numara.
kırk dört lira.
Şöyle elli artı bir.
elli artı bir verdin, beş lira para üstü. dört bir lira kırk beş.
kırk beş.
beş lira kaç yapar? elli.
elli. Kamu fonunu ver. Tarabe'yi ver.
Tarabe'yi vermem.
Caddebostan'ı al.
Aa, olmaz. Set yapıyorsun. Sen set yapıyorsun orada. E ben sana, Sen üç tur kira almayacaksın.
Reis ama sen ne kazanıyorsun orada?
Burada bu arada bazen ben de aklım gidiyor mesela kırk dört liralık şey elli artı bir verirsen vermemen lazım ya işte.
Ben lazım.
Ben
Onun sana vermesi lazım.
Penguenlerin yürüyüşünü beş kat hızlandırmışlar, tiplere bak, kafam dağıldı resmen. Fıtı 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 fıtı. Videonun üzerine gelip ayarlara basarsanız iki daha hızlandırabiliyorsunuz, bir de öyle deneyin. Üzerine yürüyüşünü beş kat hızlandırmışlar, tiplere bak, kafam dağıldı resmen. beş kat hızlandırmışlar, tiplere bak, kafam dağıldı resmen. Fıtı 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 fıtı. Videonun üzerine gelip ayarlara basarsanız iki daha hızlandırabiliyorsunuz, bir de öyle deneyin. Metrobüse binmek için milleti ezen teyzeler.
<laughs>
Hey Nala, you trying not to make eye contact? That is a bombastic side eye.
Karabasan'la da böyle videolar çekeceğim size. Karabasan! Hayır lan, robo robo pardon.
Look at the feet. What is happening over here?
Abi evlendiğinde ilerideki çocuğun adı ne olacak? Yani ilerideki çocuğun adını bilmiyorum ama evlenmemle ne alakası var ama?